Beklemek gerekir mi? Kripto para uzmanı Helin Çelik'le değerlendireceğiz. Hoş geldiniz, günaydın.
Teşekkür ederim Gözde Hanım, hoş bulduk. Günaydın, iyi yayınlar dilerim.
Teşekkür ediyorum. Şimdi bu e, sıcak fiyatlamalarla başlayalım. Nedir hani böylesine bir e, düşüşün sebebi? Evet, hani Fed'e ilişkin faiz indirim olasılıkları son dönemde azalış gösterdi ama küresel piyasalarda böylesine derin bir düşüş de gözükmüyor. E, nasıl e, takip etmeli yatırımcı? Bundan sonra ne yapmalı?
Yani aslında bu yaşadığımız düşüşü birkaç başlık altında toplayabiliriz. Pek çok etkenden negatif etkilenmiş vaziyette Bitcoin, peşinden altcoin piyasasını da sürükler vaziyette. E, oranlara baktığımız zaman e, tabii altcoin piyasasında e, likidite durumu biraz sıkıntılı. E, kaldıraçlı işlem piyasasında kaldıraç oranı on Kasım'dan bu yana artıyor. Yine vadeli işlem piyasasında e, yatırımcı normal yatırımcı düzeyinde işlem yapmaya başladı. E, kaldıraçlı işlemlerde e, balina aksiyonlarını göremiyoruz biz şu an itibariyle. Yani big whale order e, tarzı bir e, emir tipiyle karşı karşıya değiliz. Hatırlarsanız daha önce sizinle yapmış olduğumuz yayında teknik bir düzeltme de olduğunu, doksan altı bin doksan bin bandının gündeme gelebileceğini dile getirmiştik. Beklentilerimiz dahilinde Bitcoin doların fiyatlanmaya e, sürdürdüğünü gözlemliyoruz. E, tabii hem e, hükümet e, çok uzun süre kapalı kaldı biliyorsunuz. Hükümetin e, kapalı kalmasından kaynaklı biz bazı makro verilere ulaşamamıştık. Ancak bu makro verilere e, artık ulaşabileceğiz. Çünkü hükümetin açılması haberleriyle aslında Bitcoin bir yüz yedi bin denemesi yaptı. Ancak sonra haber etkisinin gerçekleşmesi e, ve e, tabii makro verilere ilişkin endişe ortamının büyümesi e, biraz daha pariteyi çekimser bir fiyatlamaya sürükledi. Dolayısıyla yatırımcı, uzun dönem yatırımcısı kar satışları yapmaya başladı. Diğer taraftan e, özellikle geçtiğimiz dört gün boyunca e, borsalara gönderilen Bitcoin sayısında beklentinin üzerinde bir artış vardı. Yani zayıf bir talep döngüsünde e, borsalarda arz fazlası oluştu. Yine bugün canlı olarak baktığım zaman bir miktar borsadan çıkışlar var ama bu çıkışlar çok küçük düzeyde. Yani bu geçtiğimiz dört gün yoğun bir şekilde borsalara aktarılan Bitcoin'leri karşılar vaziyette değil şu an itibariyle ve bu e, tekrar borsalardan çekilen Bitcoin'ler muhtemelen bazı yatırımcıların dipten alma etkisiyle, dipten alma isteğiyle yaşanan durumlar. Öyle ki kaldıraçlı işlem piyasasında e, ne kadar bireysel ve geleneksel yatırımcı e, küçük fonlarla girip yüksek kaldıraçlı işlem yapmaya başladılarsa ve pozisyonlarına güveniyorlar demek bu arada tırnak içerisinde. Spot piyasada da tam tersi balina aksiyonlarıyla e, yapılan yüklü alımlarla biz karşı karşıya kalıyoruz ama bu alımlar piyasayı henüz e, belirli bir düzeyde tutamıyor.
E, tekrar e, zincir verilerine e, genel bir bakış açısıyla yaklaşacak olursam e, spot piyasa yatırımcısı risk düzeyini e, piyasa içerisinde biraz daha minimal tutmak isteyen yatırımcı bu düşüşleri fırsat olarak biliyor. Ancak e, biraz daha risk algısı yüksek olan yatırımcının piyasada etkin bir rol oynamadığını gözlemliyoruz. Bitcoin'in dominansı şu an yüzde elli sekiz civarında, normal şartlar altında bir yükseliş serisiyle karşılaşsaydık eğer e, altcoin piyasasında güzel bir canlılık görecektik. Ancak şu an bugün itibariyle baktığım zaman en azından e, Solana tarafında küçük bir, yani Bitcoin'in e, anlık olarak doksan binin altına sarkması durumu söz konusu şu an. E, bu tabloda biraz daha yerinde durabiliyor. Ee, Geçtiğimiz gün yaşanan satış baskısının ardından en azından kendi olduğu bölgeyi koruyabiliyor. E, X R P tarafı için de benzer bir senaryoyu söylememiz mümkün. E, haftanın geri kalanında, yani tabii e, teknoloji hisseleri bu arada yani makro açıdan yaklaşacak olursam e, Kasım ayı içerisinde en azından yapay zeka tabanlı e, anlaşmalar yapan firmaların bilançolarının iyi gelmesi kripto para birimlerine yaramıştı. Ancak burada bir köpük endişesi vardı ve çip hisselerinde satış dalgası da negatif etkilemişti kripto paraları. Ve halihazırda baktığımız zaman Nasdaq dün e, ortalama yüzde sıfır nokta seksen üç ekside kapattı. Dolayısıyla bir e, A B D hisselerinin bir baskısı da var kripto para piyasasında. Zayıflayan faiz indirimi beklentisi artı hisse senedi piyasasındaki satış baskısı, uzun dönem yatırımcının karını realize etmesi, borsalara gönderilen Bitcoin sayısının artması, madencilerin kritik bölgelerden satış emirlerinin girmesi piyasadaki bu satış dalgasını derinleştirdi. Yarından itibaren oynaklık daha da artacak. Çünkü o alamadığımız makro veriler açıklanmaya başlayacak bu hafta. Ve e, yarın biz <clears throat> yani hem Fed yetkililerinin açıklamalarını takip edeceğiz hem F O M C tutanaklarını izliyor olacağız. E, haftanın geri kalanında tarım dışı istihdam verisi, işsizlik haklarından yararlanma başvuruları gibi e, istihdam piyasasına dair önemli verileri almaya başlayacağız ve burada bir miktar endişe büyümüş vaziyette. Dolayısıyla bu endişe ortamında e, fonlarımıza biraz daha dikkat etmekte fayda var. Teknik açıdan e, şu an baktığım zaman haftalık grafikte tam olarak trendin destek bölgesinde, yani kabaca biz bu e, satış dalgasını nereye kadar müsaade edebiliriz? seksen sekiz bin ve seksen beş bin altı yüz elli Fibo seviyeleri var haftalık grafikte bir e, zirve çalışması yaptığımız zaman nereye kadar düşebilir diye baktığımızda e, bu seviyeler karşımıza çıkıyor. E, o e, saydığım iki seviye, yani seksen sekiz bin ve seksen beş bin altı yüz elli bandında tutunmalı ki buradan tepki alımları gelsin. E, konjonktüre bağlı olarak bu söylediğim bölgeler kademeli alımlar için uygun olabilir.
E, diğer taraftan tabii E T F'lerde iyileşme olup olmadığına bakmak gerekiyor. Çünkü geçtiğimiz e, e, günlerde biz çok yoğun bir E T F çıkışıyla karşı karşıya kaldık. Yani Ekim ayındaki girişlere nazaran e, Kasım ayında ağırlıklı olarak fonların çıkış yaşadığını gözlemliyoruz ve aylık e, verileri incelediğim zaman <clears throat> canlı olarak baktığımda şu an geçtiğimiz ay total olarak üç nokta kırk iki milyar dolarlık Bitcoin E T F'lerine giriş olmuş. Ancak bu ay daha ay tamamlanmadan iki nokta elli dokuz milyar dolarlık e, bir e, çıkış e, serisiyle karşı karşıyayız Bitcoin E T F'lerinde. E, yani borsa yatırım fonlarında borsa yatırım e, fonu yöneticilerinin de aksiyonlarının zayıf kaldığını biz gözlemliyoruz. Evet, e, şirket bazlı baktığımız zaman strateji gibi firmalar alımlarını açıklıyor ama genel anlamda kurumsal alımların çok yoğun olduğunu da söyleyemeyiz ki zira e, bu yıl içerisinde kurumsal firmaların desteğiyle Bitcoin e, yükselişine e, katalizör olmuştu daha doğrusu, yani bu e, kurumsal firmaların desteği çok önemliydi. Şu an seri bir kurumsal alımla karşı karşıya değiliz. E, sadece stratejinin yapmış olduğu bazı e, alımlar söz konusu. <clears throat>
Evet Helin Hanım, teşekkür ediyorum. Kıymetli yorumlarınız adına kolaylıklar dileriz.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim.
Teşekkür ediyoruz.